Biz kimiz? Orta ve büyük ölçekli, kendi sektöründe lider ve elektronik çözümlere ihtiyaç duyan yerli veya yabancı şirketlere O E M ve O D M ürünler, kart, ürün ve sistem sunmakta ve çalıştığı tüm firmaların katma değerlerini yükseltmekte, Türkiye ekonomisinin hızlı büyümesinde aktif rol almaktadır. Pavo, sanayi toplumundan bilgi toplumuna geçiş uğraşısı verilen ülkemiz ve yakın bölgede araştırma geliştirme kavramına odaklanmış, yıllık bazda gelirlerinin neredeyse tamamını Ar-Ge'ye ayıran, sektör bağımsız elektronik birimlere ihtiyaç duyan herkesle çalışan öncü bir elektronik tasarım ve üretim firmasıdır. Temel yetkinlik alanları gömülü sistemler, haberleşme, kontrol, güç ve endüstriyel mekanik sistemler tasarımı olan Pavo'nun kendisine ait olan işletim sistemi ve zaman içinde geliştirdiği kütüphane ve yazılım birimleri, ürün tasarlarken her bir tasarım projesine birkaç adım önde başlamasını sağlamaktadır. Vizyonumuz, dünyaya yaşam kalitemizi arttıracak elektronik tasarımları, ürünleri ve çözümleri sunmaktır. Misyonumuz, bu vizyonu gerçekleştirecek çalışanlarıyla, müşterileriyle, paydaşlarıyla bir takım oluşturarak özgün, güvenilir, yenilikçi, sürekli büyüyen bir şirket olmaktır.
Gömülü sistemler. Pavo, gerçek zamanlı, ölçeklenebilen, dağıtılmış, çok işlevli işletim sistemi, Real-Time Multitasking Distributed Operating System tasarımında uzman bir firmadır. Kendi işletim sistemi olan Pavos'u geliştirmiş ve özel sektörde sayıları milyonu aşan çok çeşitli ürünlerde kullanmış ve kullanmaktadır. Bugüne kadar sayısız işlemci, D S P, F P G A tasarımları ve üretimleri yapmış Pavo, tekrar kullanılan reuse yazılım ve donanım birimleriyle çok hızlı ürünler gerçekleştirmekte ve pazara vermekte, müşterilerinin katma değerlerini yükseltmektedir. Haberleşme. Başta savunma sektörü olmak üzere çok çeşitli frekans bantlarında çalışan, kablolu ve veya kablosuz değişik tipte terminaller, alıcı vericiler, ara birimler ve kullanıcı arayüzleri tasarımı ve üretimi yapmış, konusunda uzmanlaşmış bir firmadır. Endüstrinin gelişimi ve daha yüksek frekanslarda U H F, S H F, E H F, U H F, S H F, E H F ürün ihtiyaçları sebebiyle Pavo radyo frekans R F tecrübesini geliştirmiş ve müşterileri için hazır hale getirmiştir. Savunma. Ülkemizin stratejik konumu ve çevre ülkelerle ilişkileri, savunma alanında dışa bağımlılıktan uzak ve kendi kaynaklarıyla yüksek teknolojili silah sistemlerini üretebilen bir konumda olmasını gerektirmektedir. Bu bağlamda Pavo olarak bizler, savunma sektörünün öncü kuruluşları olan Aselsan, Havelsan ve T A İ ile yakın işbirliği içinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hareket ihtiyaçlarına uygun, yüksek teknoloji kullanarak bugüne kadar ülkemizde tasarlanmamış sistemleri gerçekleştirmeyi ve savunma sektörüne kullanıma sunmayı hedeflemekte ve bu yönde hareket etmekteyiz. Haberleşme. Full I P şebekelerinin ihtiyaç duyduğu veya duyacağı her türlü erişim cihazları, donanım ve gömülü yazılım olarak tasarlanmakta ve Pavo tesislerinde üretilmektedir. I P haberleşme kapasite ihtiyacı her gün artan telekom sektöründe teknolojisini her daim yükselten, öncü tasarımlarla her daim sektöründe önde olmayı hedefleyen Pavo, Ar-Ge faaliyetlerini bu alanda yoğunlaştırmıştır. Siber güvenlik tehditleriyle beraber Pavo, P S T N ve G S M operatörleri ve kamu sektörünün I P erişim cihazlarını tasarlamaya ve üretmeye taliplidir ve bu yolda hareket etmektedir. Enerji sektörü, akıllı şebeke çözümleriyle akıllanmakta, anlık haberleşme ve kontrol teknolojileriyle gerçek zamanlı yönetilebilir, kontrol edilebilir hale gelmektedir. Pavo, akıllı şebekelerin getirdiği tüm kazanımları, Türk enerji dağıtım, üretim, iletim firmalarına sağlamak üzere hareket halindedir ve çözümler tasarlamakta ve üretmektedir.
TESİD Elektronik Sanayi Yenilikçilik Yaratıcılık Ödülü iki bin on yedi. İnovasyon Haftası'nda İnovasyon Sonuçları kategorisinde Türkiye İkinciliği Ödülü.